Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizlere çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Ee, yazmam, e, krem, ipim, e, kük yeşili, e, hardal sarısı, kavun içi, bir de koyu lila arkadaşlar. Dört rengim var. Dört renkle bugün çalışacağım sizlerle. Ee, şimdi hazırsanız her beraber başlayalım. Arkadaşlar model bezimde biraz zürafamı yaptım. Ee, şimdi hep beraber e, modele başlayalım. Herhangi bir zürafada böyle modelimize başlayalım. Bir zürafamızı yapalım ilk önce. İkinci zürafama geri dönüş yapalım. Zürafamın içinde bir pırpır yapalım. Böyle. Ee, yanında bir tane zürafa yapalım. Böyle. Şimdi e, içine girelim o zürafanın içine. Kenar pırpırı yapalım böyle. Şimdi aynı yuvada yine bir zürafa yapalım. Küçük zürafa. Yine zürafamın içine gireyim. Yanında bir pırpır yapalım. Normal bir pırpır. Böyle. Şimdi bir yine bir zürafamızı yapalım. Böyle. Yine zürafanın içine girelim. Yine yanında bir e, tam ortada yana değil arkadaşlar. Bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Arkadaşlar e, böyle olmadı. E, bir pırpır da yapalım. Birazcık daha büyüsün. Böyle. Yine bir yan pırpırı yapalım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane pırpırımız oldu. Ortaya bir zürafa yapalım. Böyle. Şimdi aşağı inerken pırpır süsü verelim. Böyle. Bir. Bir tane daha yapalım. Sıra sıra inerken bir pırpır yapalım. iki.
üç. üç tane pırpırımız oldu. bir, iki, üç. Bu da üç, bu da üç. Ee, arkadaşlar şimdi aynı yuvada da bir tane daha yapalım. Böylece dört oldu. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Böyle araya dört beş tane e, zürafa böyle koyalım arkadaşlar. Birazcık aralıklı olsun. üç, dört, beş, altı. Altıncı zürafama geri dönüş yapalım. Arkadaşlar bu böyle dursun. Ee, çiçeğimizi hep beraber yapalım. Öncelikle hmm, kavun içi ipimi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar ortadaki pırpıra ipimi sabitleyeyim. Bir iki kere dolanayım. Ee, bunu da alttan alayım. Bu tepede Keloğlan yapacağım arkadaşlar. Önce küçük bir pırpır. Sonra ipim yazmamı döndüreyim. Yine onun bir üstünde geç, geçecek kadar bir pırpır daha. Yine döndürelim. Yine bir pırpır daha. Bu da birazcık ondan geçecek. Bir tane pırpır bir tanenin içinde olacak kadar üst üste gelmesin. Yan yana gelsin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bu beşinci. Bakalım beş tane yeterli mi? Bir tane daha yapalım. Altı olsun. Altı yapayım. Bakalım. Altı tane yeterli mi? Böyle. Evet. Ee, böyle iyi oldu. Beğendim. Altı sıra yapacağım arkadaşlar. Böyle altıncı sıramı da yaptım. Arkadaşlar. Hepsi böyle olacak. Kamera arkasında birkaç tane yapalım. Geri size dönüş yapayım. Böyle burada bitmişti. İpimi bağlayayım. Ee, bunu da kameranın önünde yapalım. Kamera arkasında dedim de bir tane daha da böyle yapalım ki daha yeni öğrenen arkadaşlarımız var. İyice baksınlar. Arkadaşlar bir tane pırpır yapalım.
Yine bir zürafamızı yanında yapalım. Zürafamın içine gireyim. Arkadaşlar yanında bir pırpır yapalım. Yan pırpırı. Böyle. Yine aynı yuvada bir zürafa yapalım. Yine tepeye bir düğüm atalım. Yine yanında bir pırpır yapalım. Yine bir zürafamızı aynı yuvada. Yine tepeye bir düğüm. Yine bir pırpır yapalım. Dört tane pırpırımız oldu. Yine tepede de bir küçük pırpır yapalım ki e, Keloğlanımızı o küçük pırpırda yapayım. Bu tepede. Şimdi aşağı inerken pırpır yapalım. Böyle. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha da aynı yuvada. Böyle oldu. Şimdi bunun tepesinde de Keloğlan yapacağım arkadaşlar. Bunu kesmeyelim. Ben çiçek zannettim. Pardon, bazen öyle oluyor unutkanlıklar. Ee, şimdi bir tane daha da yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok beğendim ben arkadaşlar. Ayçiçeği gibi parladı. Zengin durdu arkadaşlar. Canlı durdu. Harika. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir de böyle model bezimin üstüne verelim. Böyle durdu. Ee, arkadaşlar. İnşallah beğenmişsiniz. Allah'a emanet olun.